Arkadaşlar, önceki kayıtta birazcık sorun oldu da ya. Öf. Aha, yarım kalmıştı arkadaşlar. Bakın şimdi. Burada Pitropa Krokodino var. Ee, burada Tralalero Tralala var. Burada Pandicini Bananini var. Dur dur dur. Pandicini Bananini, evet. Ee, burada La Vacca Saturno Saturnita var. Burada e, Brain Rot God Brain Rot God şeyi var. Rainbow hmm, Rainbow şey box işte. Box. Hmm, gizemlinin şeyi nerede? Neydi lan? Ondan işte. Dur. İşte tanıtmaya devam edelim. Burada Los Tralaleritos dizen Tralala var. Burada Frigo Camelo var. Altın. Altın, evet. Bir dakika lan. Lan. He, doğru. Şudur. Burada La Vacca Saturno Saturnita var. Rainbow. Rainbow. Burada Piccione Macchina var. Burada Tigrelini Watermelini var. Rainbow. Burada Flamingulli Gulli var. E, şey adı neydi lan bunun? Heh. Flamingulli Gulli işte da, e, şey. Öf, adı neydi? Emerald değildi de. Şeydi, evet. Altının şeyi neydi? İşte altın. Altın. Burada La Vacca Saturnita var yine. Burada Los Tralaleritos Sizan Tralala var. Ama bu şey. Altın işte, altın.
Cilt dalgalanır. E yeni Nivea Q on sıkılaştırıcı.
Evet arkadaşlar, benim en sevdiğim ama hangisi olduğunu bilmiyorum. Ama Los Tralaleritos benim en sevdiğim. Birinci. Birinci en sevdiğim, ikinci ikinci şey bu. Trippa Troppa Tralala. Üçüncü bence Heh, şey Tralala. Dördüncü bence Lucky Block Rainbow. Beşinci Coco Fanto Elefanto. Bu kadar. Benim Tralala Versiyonu. O yüzden arkadaşlar beraber oynayacağız birazcık yani. Tut şunun ucunu düşelim abi. on iki kalmış lan şarjım. Evet, biraz oynayalım. Ne haber? Aa bak. Bombardino Krokodilo gitti lan. Leonelli Cactuselli de gitti. Leonelli Cactuselli alacaktım da alamadım. Alamam ki lan zaten. Evet.
Kızarmış ekmeğin enfes kokusu da bir artı.
Bir tane en kötüsünü satmam lazım.
İçim zeytinli kekikli labnenin tadıyla coşması da. İçim labneyle.
Arkadaşlar e, bunu çekmeden önce şey çıkmıştı bak. Şey geldi. Hotspot. Hotspot geldi arkadaşlar. Çok saçma bir şey oldu. Ben aldım. Aldım, tamam mı arkadaşlar? Şey oldu. Benim param azaldı. Hotspot yok. Haydi geldik en başa. Oğlum bunları alınca kaçıracağız. Lan hayır. Heh. İnşallah bir şey çalmamışlardır. Şunu şey yapalım. Al. Al canavarım ben. Tamam, iki yüz elli bin, iki yüz elli milyon oldu. Niye ben bindirip deyip duruyorum? Ballerina cappuccino. Bunu almam lazım. Bunu alacağım. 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 Tigrolini, Watermelini tabii ki satmam lazım. Tigrolini, Watermelini. Bir dakika, bunu satmayacağım. Bunu satmayacağım. Bunu satmayacağım. Bu, ee, hangisini sat? Bunu satacağım. Sat. Haydi. Haydi. Alıyoruz. Tralallerito. Tralallerito. Tralala gitti mi lan? Aa gitmiş. Hayır. Bir almış. Hayır dur. Boşuna sattım. Biri almış. Oradan çalmam lazım ben o Los Tralaletos'u. Çalmam lazım. Hiç para vermemem lazım ama. kırk beş saniye mi kaldı ya? Almam lazım ya. Adamın mekanıymış orada. Ne? Coffee Lover mı? Benim şu Tralalero Tralaletto'yu.
Kızarmış
Adam kim biliyor musunuz arkadaşlar? Tralallerita, Tralallerita, Los Tralalita, Tralaleta'yı çalan adam benim. Adam çok gıcık bir şey. Adamı hiç sevmiyorum bu arada.
Adamın kaç saniyesi kaldı? O sağ o sağ. Oh, tamam tamam tamam. on saniyesi falan kala çalacağım onu. Bitsin hadi, bit bit bit. Coffee lover, coffee lover. Hadi coffee lover. Tamam al. Hayır. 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 Çaldım. Koş. Ah! Hayır. Alamadım. Benim şeyimi çalmışlar mı lan? Hayır. Coffee lover. Kafe. Başkası çalmışlar. Hayır, satmış adam, satmış. Adam satmış.
Kızarmış ekmeğin enfes kokusu da bir artı. İçim zeytinli kekikli labnenin tadıyla coşması da. İçim labneyle hayata dolu tarafından bak.
Boşuna sattım. Hayır. Adam satmış. Hepsi senin suçun. Vurur. Ah! Oh. Yok. Adam gerçekten satmış ya. Adam gerçekten manyak. Abi onda manyak şeyler kasılır ya. Adam harbi çok manyak bir he. Lan neredesiniz lan? Aa! Bana biri vurdu lan. Kimse yok. Benim şeyi çalmasınlar. La Grande Combinazione mi? Yani tripa tripa tripa. Coco Fanto ele elefanto değilmiş. Coco Coco Fanto ele elefanto ya reklam, aynen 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 ablam aynen.
Kızarmış ekmeğin enfes kokusu da bir artı. İçim zeytinli kekikli labnenin tadıyla coşması da.
Ya, benim kafes açıldı mı lan? Ha, açılmamış. Lan? İ İ Coffee Lover. Buraya gel. Oğlum elli sekiz saniyesi var. Benimki bitiyor. Go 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 find out. Benim o şeyi almam lazım. Go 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 find out. Kar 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 kar.
Gidiyor. Cafe Lover'a gitmeyin. Gitmeyin Cafe Lover. O adam çok kötü biri ya. Adam kılık değiştirmiş. Reis daha yeni farkına varıyor.
Kızarmış ekmeğin enfes kokusu da bir artı. İçim zeytinli kekikli labnenin tadıyla coşması da. İçim labneyle hayata dolu tarafından bak.
Bir dakika lan. Ha, beynim şimdi işe vardı. Beynim şimdi kafaya vardı. Demek ki o adam eğer şeyse o zaman e, şey Tralala Tralala Tra, Los Tralaleritos da şeydi. O adamdı. Oo. Adam bana da ver. Onu alacağım. O La Grande Combinazione'yi alacağım ben. Ha, pot hotspot gelsin ya. Hotspot. Koş. Al bunu. Kaç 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 kaç. Kaç. Kaçtım. Aldım. Aldım. Yes. <laughs> Adamların tüm hayatı suya düştü lan. Bip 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 bip. La grande combinazione. Hadi. Hotspot. Hadi arkadaşlar. Hotspot, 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 hotspot. Spot, spot, trippi, troppi, talpa di ferro. Bombardino, crocodilo, picus, ticus, bombicus. Aa, ben keşke Pandiçini Banani'yi satmasaydım lan. Şey satsaydım. Ee, adı neydi? Adına okumadığım bir şey işte. Neyse ne. Sipra Supra Sipralini değil de. Ya ev.
Adamın ikisi giriyor benim. Orang manusia G S. Oo, din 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 gelsin lan. O din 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 din. O din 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 din. O din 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 din. Tung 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 sen trik trak. Trik trak trik trak. Bambino Crostini. Tungu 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 trippi troppi grey pussi. Bus reng reng reng. Ya be yürü git. Ha, ha Vikas. Hadi gel. May may may. Evet. Hotspot. Hotspot'u buradan izleyeceğim. Hotspot gelecek mi lan? Ben, arkadaşlar, La Grande Combinazione Diamond aldım. Lan. <gasps> yüz beş veriyor. yüz beş K veriyor oğlum. Lan! Arkadaşlar bu kız e, bu kız değil lan. Ha, kız. Arkadaşlar bu kız benim mekana girmeye çalışıyor. Ha, girme. Girme! Heh, girme. Giremez. Girmeyecekti. Yürü. Hiç kimsenin şeyini çalamazsın sen. Allah kahretsin. Neyse arkadaşlar. Bugünlük video bu kadar. Görüşmek üzere.